Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bildiğiniz üzere Sen Çal Kapımı dizisinin dokuzuncu bölümünün ikinci fragmanı az önce yayınlandı. Tek kelime ile fragman muhteşemdi. Oldukça romantik bir bölüm bizleri bekliyor arkadaşlar. Herkes fragmana bayıldı ve fragmandaki bir detay herkesin dikkatini çekti. Acaba Serkan Bolat Eda'ya notta ne yazmıştı? İşte arkadaşlar, notu sizlere iletiyoruz. Notta şöyle yazılmıştı. Peri kızı, beni affedebilir misin? Biliyoruz ki birçok fanlar fragmanda bu detayı kaçırmadılar ve notta ne yazıldığını merak ettiler. Biz de merak eden fanlar için kanalımızda yayınlıyoruz. Umarız videolarımızı beğeniyorsunuzdur. Ve tabii ki onu da belirtelim ki bu hafta ikinci fragmanı bir gün erkene aldılar. Bakalım bu hafta üçüncü fragman da gelecek mi? Çünkü daha dört günümüz var ve herkes üçüncü fragmanı da bekliyor haliyle. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.